Aklınızdaki o kişiler sizinle ilgili şunları fark etmişler. Artık zihinsel olarak bir yerlerden uzaklaştığınızı, belki eski acılarınızdan uzaklaştığınızı ya da eskiden dert ettiğiniz şeyleri artık dert etmediğinizi, eski kaoslardan, kavgalar, gürültüler varsa artık bunları geride bıraktığınızı ve yeni güzel enerjilere doğru yol aldığınızı fark ediyorlar. Geçmişi geçmişte bıraktığınızı, kaosu geride bıraktığınızı ve kendinizi daha güzel hissetmek, daha mutlu hissetmek, daha iyi enerjilerde olmak için bir yola çıktığınızı, bu manevi bir yolda olabilir, fiziki bir yolda olabilir. Yani belki bir tatile çıktınız benim gibi. Bu arada bana da ne kadar uygun çıktı kartlar. Tatile çıktınız, deniz aşırı bir yerlere gittiniz, deniz tatiline gittiniz, deniz yolculuğuna gittiniz. Çünkü bu kart bakın denizde bir sandalın üzerinde bir yerden bir yere doğru yol alan kişileri simgeleyen bir kart. Dolayısıyla bu da şunu da gösterir. Sosyal medyada sizi stalkluyor olabilirler. <laughs> Bu da öyle bir his. Dolayısıyla artık daha iyi enerjilere doğru yol aldığınızı gözlemliyorlar. Ve artık zihninizin berraklaştığını ve netleştiğini düşünüyorlar. Önceden fark ettiğiniz ama görmezden geldiğiniz şeyleri artık gördüğünüzü, fark ettiğinizi ve bununla ilgili netleştiğinizi, görüşünüzün berraklaştığını, keskinleştiğini düşünüyorlar. Yani önceden bir şeyler sizin için bu kadar net değilken, sınırlarınız net değilken, kararlarınız net değilken, yapmak istedikleriniz net değilken artık netleştiğinizi, kendi kararlarınızı verdiğinizi ve kendi sınırlarınızı çizdiğinizi düşünüyorlar. Yani karşılarında daha net, kararlı, ifade gücü yüksek, ben kendim için en doğrusunu biliyorum diyen birini görüyorlar. Ve tabii ki bu değişim halleri onlarda şu soruyu uyandırıyor. Bu kararların ben neresindeyim? Yani benimle ilgili ne gibi kararlar çıkmış olabilir buradan gibi de bir merak doğuyor bununla ilgili. Diğer bir fark edişte içsel olarak huzura erdiğinizi, biraz dengeyi yakaladığınızı, şifalandığınızı, önceden gelgitler yaşıyorsunuz, ruhsal gelgitler, dengesizlikler, belirsizlikler hissediyorsunuz. Yani iç dengenizi, ruhsal dengenizi kaybediyorsanız artık bu konuda da dengeyi yakaladığınızı, size neyin iyi geldiğini bulduğunuzu ve şifalı bir enerjiye geçtiğinizi fark ediyorlar. Dolayısıyla da aslında biraz da özenme hali var. Yani bu haliniz onları biraz cezbediyor olabilir ve çekiyor olabilir. Ve bu hayatın, sizin bu hayatınızın kendilerinin nereye